Vay gel dostana gel vay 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 yandım. Gülleri destele gel vay yandım. Yalandan hastalan gel leylim leylim leylim. Dosttan ayrı ayrı dosttan ayrı, olamam dosttan ayrı. İnsan leylim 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 leylim. Ayrı dosttan ayrı, olamam dosttan ayrı. Vay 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 yandım. Nefes gülleri destele gel leylim leylim.
Merhaba, ben Ayşenur Yeşilyurt. Evet, 20 gündür bir kapanma sürecindeydik ve bunun sonucunda burada olmak ve hani bugün de 19 Mayıs olması gerçekten çok güzel bir şey.
Çok iyi bir ekip var. Her zaman bizim iyi gençler.
Batu, Batu.
Gülleri destele gel vay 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 Yalandan hastalan gel leylim leylim leylim. Olamam dosttan ayrı, ayrı dosttan ayrı. Vay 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 vay. Bak sen nefesten ayrı leylim.
Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bu etkinliklerle bizim gençlik merkezimizde yetişmiş olan gençlerimiz konserler veriyorlar ve güzel çalışmalar yapıyorlar. Buradan da birçok zaten çalışmalarıyla birlikte konservatuvara yerleşiyorlar. Kendileri bizi mutlu eden gençler. Biz gençlik geçmişi de kuşatan bir gelecektir diyoruz. Ve gençlik eşittir gelecek vizyonumuzla da her zaman hareket ettik. Gençleri böyle X, Y kuşağı deyip gençleri de Z gibi bir kuşakla alfabenin belli harflerine sığdırılmayacak kadar kendilerini çok kıymetli görüyoruz. Onlar bizim dünyamız, onlar bizim her şeyimiz, evrenimiz onlar bizim. Yarınların bir anlamı olacaksa biliyoruz ki onların sayesinde olacaktır. Daha güzel bir dünyada eğer ki yer alacaksak onlarla başaracağız biz bu işi. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın sadece ülkemiz ve gençlerimiz için değil, dünya için kıymetli olduğunu inanıyoruz. Gençlere biz geçmişten aldıklarımızı geleceğe taşımalarını sağlıyoruz. Gençlerin kurduğu, kuracağı gelecekteki dünyada eminiz ki varis olduğumuz medeniyet de yer alacak ve gelecekte daha da iyi hak ettiğimiz bir noktaya onlarla birlikte ulaşacağız. Gençlerimizin kuracağı dünyaya kaynağımızdan su taşıyoruz. Gerçekten Bu dünyayı da merakla bekliyoruz. Bu suyla onlar göç ederken boğulan çocukların olmadığı, oyun oynarken bombalanan ve öldürülen çocukların olmadığı bir dünyayı kuracaklarına yürekten inanıyoruz inşallah. Ve bu dünyayı kuracaklarına inandığımız gençlerle birlikte 365 gün sürekli de birlikteyiz Tuzla Belediyesi olarak. Bugünü bu vizyonla, büyük bir vizyonla gençliğe armağan eden özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü şükranla yad ediyor. Bayramımız kutlu olsun diyorum.
Gençlik Haftası kapsamında dereceye giren yarışmalarımızın ödüllerini Sayın Başkan Yardımcımız Turgut Özcan Beyefendi takdim ediyorlar.
Evet, tebrik ediyoruz. Güzel bir yarışma çıkardınız.
Biraz kayalım, kayalım, kayalım.
Sizi de tebrik ediyoruz. Böyle bir havada, böyle bir cesaret gösterdiğiniz için. Evet, tebrikler gençler.
Ben Gizem Nur Köknar, Marmara Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'nde antrenörlük okuyorum. Kickbox branşıyla ilgileniyorum. Milli sporcuyum. 20 yaşındayım. Karantinadan sonra böyle bir etkinliğin olması bizim için moral olarak çok güzel oldu sporcular için. 19 Mayıs Spor ve Gençlik Bayramı'nı herkesin kutluyorum. Çok mutluyum <laughs> birinci geldiğim için ve bayan olarak da temsil ettiğimi düşünüyorum. Teşekkür ederim.